Evet sevgili gençler, son sorumuz cebirsel ifadeler sorusu. Hemen inceleyelim. Spor salonu, sınıf, sınıf, lavabo olacak şekilde bir kroki vermiş. Kroki kare şeklinde ve alanı Şimdi gençler kare şeklinde ise ve alanı şu cebirsel ifade ise 16x kare artı 24xy artı 9y kare. Nasıl buluruz? Bakın 16 4x'in, 9y kare 3y'nin karesi. Çarpımlarının iki katı da 24xy'yi verdiği için o zaman aslında bu verdiği ifade tam kare, toplamlar karesi özdeşliği. Dolayısıyla karemiz alanı buysa birer kenarı 4x artı 3y, 4x artı 3y bulunur. Bu kurs merkezinin lavabo ve spor salonu kare olup sınıflar eş büyüklüktedir. Lavaboya ayrılan bölümün alanı burası 9y kare ise gençler, bu da kare ise diğer 16x kare zaten buraya kalacaktır. 24xy'yi bu ikisi ortak paylaşacağı için 12xy ve 12xy buralara kalacaktır. Yani 3y, 3y, 4x, 4x, 4x olacaktır. Lavaboya ayrılan bölümün alanı 9y kare olduğuna göre spor salonunun alanı yani 16x kare bir sınıfın alanından bir sınıfın alanından yani 12xy'den kaç fazladır? Bu ifadenin özdeşini istiyor bizde şıklardan. Hemen yapalım. Bakın ortak çarpan parantezine alacağız. X'ler ortak. 12 ile 16 içinde 4'ler ortak. 4x. 4x'i dışarı alırsanız bölüyoruz hemen. 4x kalır. 4'ü bölerek dışarı aldınız. 3. X'i bölerek dışarı aldınız. Y kaldı. Hemen şıklarda arıyorsunuz. Adana şıkkında var.